Merhaba, bugün birinci dönem ikinci fen bilimleri yazılısı hazırlığı yapacağım. Farklı soru tiplerimiz var elimizde. Öncelikle doğru yanlış, sonra boşluk doldurma sorularıyla devam edeceğim. İlk sorudan başlıyorum. Gerekli gördüğüm yerlerde bazı açıklamalar yapacağım. Diyor ki güneş küresel bir şekle sahiptir. Evet, bu doğru bir ifadedir. Dünyada olduğu gibi, ayda olduğu gibi bunlar hepsi küresel şekillere sahiptir. Ay dünya ile birlikte güneş etrafında dolanır. Ayın biliyoruz ki bir, kendi etrafında dönme hareketi yapması vardır. 2. Dünya etrafında dolanma. Aynı şekilde 3. Dünya ile beraber güneş etrafında dolanma hareketi yapar. Yani bu gördüğümüz üçüncü harekettir. O yüzden bu ifade de doğrudur. Mantarlar kendi besinlerini kendileri üreten canlılardır. Bu yanlıştır. Çünkü kendi besini kendi üretebilmesi için bitki sınıfına girmesi gerekiyor. Bir bitki değildir mantar. O yüzden bu ifade yanlıştır. 4. Makine parçalarının yağlanma amacı sürtünmeyi arttırmaktır. Tam tersi sürtünmeyi azaltarak makinelerin ömrünü uzatmaktır. O yüzden bu ifade yanlış bir ifade. 5. Oyun hamuru ve sakız esnek cisimlere örnek olarak verilebilir. Bir cismin esnek olabilmesi için kuvvet uygulandığında o cisim şekil değiştirecek. O kuvvetin etkisi ortadan kalktığı zaman da tekrar eski haline gelecek. Ama bu oyun hamuru ve sakız için geçerli değildir. Tekrar eski hallerine gelmez. O yüzden yanlıştır. Katı haldeki bir maddenin ısı vererek sıvı hale geçmesine erime denir. Böyle durumlarda bir canlandırma yapabilirsiniz. Örneğin buzu düşünürsek ısı verdik buza. Bu buz eriyecek, sıvıya dönüşecek. O yüzden bu ifade de tam olarak bunu anlatıyor. Doğrudur. 7. Islak çamaşırların güneş ışığı altında kuruması buharlaşma olayıdır. Aynı şekilde bir ıslak çamaşırın güneş altında veya ısı etkisiyle buharlaştığını görürsünüz. Ve buharlaşma olayıdır bu. Çünkü sıvı gaza dönüşmüştür. O yüzden bu olayda buharlaşmadır. Bu ifade de doğru bir ifadedir. Şu fazlalıkları sileyim. Devam edelim. 8. Buzdolabından çıkarılan şişenin buğulanması yoğuşma olayıdır. Yoğuşma olayında, yani buğulanma olayında gaz ısı farkından dolayı sıvıya dönüşür. Yani buğu olarak söylediğimiz şey su damlacıklarıdır. O yüzden bu olay tabii ki yoğuşma olayına örnektir. Bu doğrudur. 9. Kaynama olayı gerçekleşirken maddenin sıcaklığı değişmez. Sadece kaynama değil, erime, donma, yoğuşma ve sorudaki gibi kaynama.
Bu olaylara hal değişimi denir. Hal değişimi ve hal değişimlerin hepsinde sıcaklık sabittir. Sıcaklık değişmez. Bu da o yüzden doğru bir ifadedir. 10. Saf maddelerin erime noktaları madde miktarına bağlı olarak değişmez. Bu sadece erime noktaları değil, kaynama noktaları, yoğuşma noktaları, donma noktaları da geçerlidir. Örneğin nasıl ki bir bardak su da 100 derece santigratte kaynar, bir şişe suda, burada da aynı şekildedir. Bir madde erime noktası miktarı ne kadar olursa olsun değişmez. Ona özgü bir durumdur. Madde miktarına bağlı değildir yani. Bağlı olarak değişmez demiş. O yüzden bu ifade de doğrudur. Şimdi boşluk doldurmaya geçiyorum. Evet, yukarıda boşluklar için verilen kelimeler var. Onlardan kullanarak dolduracağız. Uzaya gönderilen ilk canlı tabii ki bir köpektir. Ve ismi Laika'dır. Bu bir bilgi sorusu. Bunu bilmemiz gerekiyor. Yoksa yapamayız. Bitkiler nokta nokta ve nokta nokta olarak ikiye ayrılır. Bitkileri çiçekli ve çiçeksiz olarak ikiye ayırırız. Sonuçta ikisinde de tabii ki kök, gövde, yaprak vardır. Ekstradan çiçekli olanlarda bir de çiçek vardır. Çiçeksiz olanlarda ise bu üçü sadece vardır. Böyle bir farklılıkları var. Kuşlar nokta nokta solunumu diyor. Tabii ki akciğer bizim gibi. Yani memeliler gibi. Balıklar ise solungaç solunumu yapar. Solungaç. Esnek cisimlere örnek olarak verilebilir. Yukarıda baktığımız zaman paket lastiği var. Olur. Paket lastiği. Ve burada bakın yay var. Yay. Kuvvet uygulandığında şekilleri değişiyor. Kuvvetin etkisi ortadan kalkınca tekrar eski haline geliyorlar. Sürtünme nokta nokta yüzeylerde fazla. Pürüzlü. Pürüzlü yüzeylerde fazla. Tam tersi pürüzsüz. Pürüzsüz yüzeylerde tabii ki azdır. Paraşüt kullanımı hava direncinin nokta nokta etkisine örnek olarak verilebilir. Direncinin olumlu bir etkisidir. Bu sayede paraşütçü yere düşmez direkt olarak yavaş yavaş süzülerek iner. Bir maddenin nokta nokta noktasıyla nokta nokta noktası eşittir. Şimdi buna iki tane şey yazabiliriz. Örneğin bu erime olabilir. Erime donma noktasına eşittir. Aynı şekilde yoğuşma da Kaynama noktasına eşittir. Yukarıda hangisi varsa onları yazacağız. Yani erime ve donma varsa bunları yazacağız. Yoğuşma ve kaynama varsa bunları yazacağız. Bakıyorum erime var, donma var. Bunu yazalım. Erime ve donma olsun. Erime ve donma noktaları birbirine eşittir. Dediğim gibi eğer bu yoksa yoğuşma ve kaynama noktası da yazılabilir. Çünkü onlar da birbirine eşittir. 8. Katı haldeki bir maddenin sıvı hale geçmesi olayına nokta nokta denir. Isı alarak bir buzu düşünmüştük. Sıvı hale geçmesi olayına tabii ki erime denir. Gaz halindeki bir maddenin direkt katı olarak katı haline geçmesi, yani sıvıya dönüşmeden bir gaz direkt katı oluyorsa kırağılaşma denir. Katı haldeki bir madde direkt gaz haline geçmesi yine sıvıya dönüşmüyor. Bu da süblimleşme olayıdır. Evet, boşluk doldurma olayı da bitti. Diğer kısma geçelim. Evet, C bölümünü yapalım. C bölümünde hal değişimiyle ilgili bir tablo vermiş, grafik vermiş, bir şema vermiş. Şema en uygun herhalde. Katı bu, buz olduğu için sıvı ve gaz. Baktığımız zaman katının sıvıya dönüşme olayı şuradan anlıyoruz. Oka bakarak ok yönünü gösteriyor ve katı sıvıya dönüşüyorsa bu erimedir. Aynı şekilde sıvı yine okun yönüne bakarsak sıvının gaza dönüşmesi buharlaşma, gazın tekrar sıvıya dönüşmesi yoğuşma, sıvının okun yönüne bakarsak tekrar katıya dönüşmesi donma. Soruda olduğu gibi bir katının direkt gaza dönüşmesi yani sıvıya dönüşmeden süblimleşme, gazın katıya dönüşmesi sıvıya dönüşmeden bu da kırağılaşma. Bunların hepsine şurada da olduğu gibi hal değişimi deniyor. Evet, şema olduğunu söylemiş. Hal değişimi şemasında hepsini yerine yazdık. Aşağı bakalım D bölümü. Farklı bir renk alalım. Diyor ki aşağıda verilen tanımları doğru olacak şekilde eşleştiriniz. Kuvvet birimidir. Newton. Newton kuvvet birimidir. Bir cismin şeklini, hızını ve yerini değiştiren etkiye denir. Bu etkilerden bazıları ama bu etkiler yeterli. Tabii ki bu kuvvetin yaptığıdır. Kuvvet. Kuvvetin büyüklüğünü ölçmek için kullanılan alete denir. Dinamometre.
Son olarak da kuvvet uygulandığında şekli değişen, kuvvet kaldırıldığında tekrar eski haline dönebilen maddelere tabii ki esnek madde denir. Bu da esnek madde. Bu şekilde eşleştirilir. Diğer soruya geçiyorum. Evet, çok fazla sorulabilecek soru tipi bu. Önemli çünkü. Sürtünme artıyor mu azalıyor mu? Duruma göre bakalım. Büyük valizlere tekerlek takılması. İşim kolaylaşıyor. İşimi sürtünme zorlaştırdığına göre şöyle diyebiliriz mesela. Sürtünme hareketi zorlaştırır. Bakalım hareket zorlaşıyor mu kolaylaşıyor mu ona göre bakalım. Büyük valizlere tekerlek takılması hareketi kolaylaştırıyor. Sürtünme zorlaştırdığına göre demek ki bu sürtünmeyi azaltıyor. Sürtünmeyi azalttığı için hareketim kolaylaşıyor. Dalgıç kıyafetlerinin özel olarak tasarlanması, burada da suyla sürtünmesini azaltması için özel olarak yapılır. Bu da su direncini azaltır, yani sürtünmeyi azaltır. Kış aylarında araba lastiklerinin zincir takılması, burada sürtünmeyi arttırılmasını istiyorum. Çünkü zaten hareketim zorlaşsın istiyorum ki kaymayayım. O yüzden bu sürtünmeyi arttırır. Merdivenlere kaydırmaz bant yapıştırılması, bu da sürtünmeyi arttırır ki hareketim zorlaşsın ve kaymayayım. Kış aylarında buzlu yollara tuz ve kum dökülmesi. Tuz farklı bir amaçla dökülür. Daha çok kum dökülmesi diye düşünürsek tabii ki sürtünmeyi arttırır. Kışlık botların tabanlarının girintili çıkıntılı yapılması. Bu da sürtünmeyi arttırır ki kaymayayım. Çünkü sürtünme arttıkça burada da olduğu gibi hareketim zorlaşır. Bazen hareketimin zorlaşmasını isterim. Botlarımın kaymaması gibi. Bazen de büyük valizleri hareket ettirmek için kolaylaşmasını isterim. Duruma göre değişir. Kapı menteşelerinin ve bazı ev aletlerinin yağlanması, yağlanma sürtünmeyi azaltır. Daha kolay hareket ederim. Hareketim kolaylaşır. Kaleci eldivenlerinin ön kısımlarının pürüzlü yapılması. Burada da kaysın istemiyorum. Çünkü yük top kayar gider. O yüzden sürtünmeyi arttırır. Uçakların ön takımlarının ve kanatlarının sivri yapılması. Burada da sürtünmeyi azaltır ki hareketim zorlaşmasın. Uçak kolaylıkla hareket etsin ya da daha hızlı hareket etsin. 10. İş makinelerinin tekerleklerinin büyük ve dişli yapılması. Burada da sürtünmeyi arttırırım ki iş makineleri kolay kolay kaymasın diye. Evet, mantığımız bu. Bu da son soru kısmımdı. Sınavda herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki sınav çalışmasında görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.